Dedim. Ya dedi siz dedi Allah diye bir şey bulup çıkarıyorsun dedi haşa. Bak şimdi şu ağaç dedi, ağaçlar var. Toprak bir dedi. Hava iki, su üç, ziya dört, ışık yani güneş. Bunlar yapıyor buna dedi. Ne dedi siz dedi Allah diye bir şey yapıyor. Benim bir alakam vardır, tanıyanlar bilir, ben de sinirlenme huyu yoktur. Bazı adam sinirlenir ya böyle dinsizle uğraşıyor, bırakır gider. Ben sinirlenmem. Ya demek bunlar mı yapıyor bunu? E tabi dedi. Senin adın ne dedi? Muzaffer dedi. Muzaffer tahsilin ne? Üniversitede okuyorum dedi. Peki Muzaffer dedim, şimdi seni soruyorum. Toprakta dedi mide var mı? Şimdi bu yok dedi. Suda yok, havada yok, güneşte yok. Dört tane midesiz toplanıp da midelinin bu yiyeceği meyveyi ne bilir de yapar Muzaffer dedi. Buraya bu mideyi kim koymuşsa o meyveyi onun yapması lazım. Soruyorum bu mideyi toprak mı koydu, hava mı koydu, su mu koydu, ziya mı? Hangisi koydu bu içimizdeki mideyi dedi.